Yoluna girdik Yusuf'la. Bilgi yolunda yarışıyoruz. Soru işaretlerini toplamaya çalışacağız. Eleme turlarında biraz az soru işareti olmuştu galiba. Çok dikkatli olalım lütfen final turunda Yusuf. Bütün soru işaretlerini almaya çalışalım. Çünkü eğer soru işaretlerinden kazandığımız sorulara doğru cevap verirsek beş saniye kazanacağız her bir sorudan. O yüzden bizim için çok önemli biliyorsun. Evet, tekrar sağa döndük yol ayrımından. Küçük bir kazamız oldu. Kum saatlerimizden kazandığımız süreye bakalım. on bir saniye kazanmışız. Bunu da aldık. Son soru işaretine doğru ilerliyoruz. Evet, onu da aldık ve artık bitiş çizgisine doğru gideceğiz.
Oğlum bir gelme lan.
Soru işaretlerimiz tamamlandı. Evet, hızlıca bitiş çizgisinden geçebilirsin artık Yusuf. Ve sorularımız geldi. Aşağıdaki ülkelerden hangisinde trafik diğerlerinden ters yönde akar? Avustralya mı, Amerika mı? Avustralya olacaktı ne yazık ki. Yapımı süren İstanbul Boğazı'nı denizin altından kat ederek